Bu adamı tanıyor musunuz? Son zamanlarda çok ünlü oldu bu keltoş. Post bıyıklarını okşamadan sevdiğimiz bu abimiz taksi tekelini savunan bir çeşit tiranlığın savunucusu. Bugün bu konu üstünden minimalist bir anlayış tarzıyla mafyayı anlatmaya devam edeceğim.
Söyleme bilmesinler.
Alem denilen bu bitirim dünyasını raconlarını görmeye hazır iseniz başlayalım hadi. Taksi tekeli ve plaka ağaları. Evet, bu adamı birçoğunuz tanıyor. Eyüp Aksu. Binlerce taksi plakası olan ve üstelik taksi plakalarının fiyatlarından haz etmeyen bir zattır kendisi. Ee ne alaka? İşte alakasız gibi görünen olayların gizli iplerini gördüğünüzde aydınlanıyorsunuz. Aydınlanmak zaten bilmediğini bilmekten geçiyor. Bildiğini bilmemek problemini yaşadığımız için bilmediklerimizi bilmeyi önemsemiyoruz. Neyse, felsefeyi şimdi bir kenara bırakırsak ben ne anlatmaya çalışıyorum bu yerinde biliyor musunuz? Mafyalaşmanın formülünü size anlatmıştım. Devletten bağımsız olamaz demiştim. Şimdi bir tık ileri giderek bir üçgen oluşturmanızı isteyeceğim. Mafya nedir biliyor musunuz? Devlet, cenahlar ve toplum üçgenidir. Mafyayı oluşturan budur. Yani devlet, tarikat, cenah veya topluluk ne derseniz. Ve üçüncü olarak halk, yani topluma bunların değdiği nokta. Gerçek mafyayı görmemizi sağlar. Gerisi fantastik mafyadır. Mafya asla devletten bağımsız bir yapı olamaz. Birinci bölümde de bunu söylemiştim, tekrarlıyorum. Eğer bir ülkede mafyalaşma varsa muhakkak devlette bir bağlantısı, ilintisi mevcuttur. Bunu bir kere anlamanızı istiyorum. Devletin mafya ile savaşı gibi bir ütopik hatta fantastik manzara söz konusu olamaz. Çünkü mafya devletten teşekkül oğlu teşekkül eder. Bu yapıda topluma değdiğinde aydınlanma oluşur ve mafyayı görürsünüz. O sebeple size bugün mafyanın topluma güncel olarak değdiği bir noktayı, yani taksiciliği ve ulaşım problemini anlatacağım. Çünkü bu konu tam da devlet, mafya ve toplum üçgeni bileşenine sahip olan mafyayı bize gösteriyor. Şimdi arkanıza yaslanın, kemerleri bağlayın çünkü sizi gerçek bir mafya dizisine götürüyorum. Taksi. Bu kelimenin kökeni bin sekiz yüzler Almanya'sına dayanır. bin sekiz yüz altmış yedi yılında Almanya'da faaliyet gösteren Thurn and Taxis isimli aile şirketi hükümetin mektup ve paketlerini taşımaya başlamış. İşte taksi lafı ilk kez bu ailenin soyadı ile ortaya çıkmış ve yıllar içinde meslekle bütünleşmiş. Taksis kelimesi eski Yunanca'da seyahat etmek, rütbe, derece, sınıflandırma, düzenleme, kategorize etmeyi ifade ederken Almanca'ya geçince de ücret ve vergi anlamlarını da yüklemiş. Türkiye'de ise taksinin tarihi bin dokuz yüz onlara dayanıyor. bin dokuz yüz on bir yılında Tütüncü Abdüsselam Efendi'nin getirdiği iki otomobilin ilk taksiler olduğu sanılmaktadır. bin dokuz yüz on üç yılında ise taksi olarak altı otomobil çalışıyordu. İlk taksi durağı İngiliz sefaretinin önünde bulunuyordu. İkinci durak ise Eminönü'nde açıldı. İlk taksi şoförleri olarak Kabataşlı Ahmet, Ayazpaşalı Tevfik, Beşiktaşlı İskender ve İsmail, Palabıyık İbrahim ve Tatar Ahmet Beylerin adları geçer.
Taksilerle belediye arasındaki sorunlar şehirdeki taksi sayısı arttıkça çoğaldı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında taksilerle taksimetre kullanılması zorunlu kılındı. Ardından çeşitli kısıtlamalar geldi. Hemen ardından Üsküdar Belediye Dairesi'nce İskele civarındaki otomobillerin meydanı işgal etmemesi için zorunlu bir bekleme yeri belirlendi. Gösterilen yeri beğenmeyen taksiciler buna tepki gösterdi ve on iki Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı günü kontak açmama kararı aldılar. Bu taksicilerin ilk grevi kabul edilir. Belediye yolcuların mağdur olmaması için bölgeye otobüsler sevk etti ve kararından dönmedi. Durak yerinin değiştirilmeyeceğini, greve katılan şoförlerin de cezalandırılacağını açıkladı. Grev günü akşamı belediye ile yapılan müzakereler sonucu şoförler çalışmaya ikna edildi ve bu grev İstanbul'daki ilk şoför grevi olarak tarihe geçti. Tarihle sizi yormayacağım ama eski zamanlarda öyle yolcu almayan, taciz eden, pislik yapan taksiciler yerine efendi, düzgün taksici abilerimiz vardı. Çünkü taksicilik gerçekten bir meslekti ve hakkıyla ifa ediliyordu. Ben bile çocukken sarı renkli bir Tofaş görünce mutlu oluyordum. Ancak sonra yıllar geçti ve şehirde nüfus oldukça arttı. Nüfus artmasının yanında bir de Suriye'de iç savaş patlak verince Irak, Lübnan ve Afganistan gibi Orta Doğu ülkeleri hem savaş hem de siyasi ekonomik sebeplerle karışınca Türkmenistan, Özbekistan gibi ülkelerde de bir dünya tekelinin aslında baskıları sonucu ekonomi zayıflayınca bu ülkelerdeki insanlar bizim ülkemize akın etmeye başladı. Bunlarla birlikte bir de ülkemizin para birimi diğer para birimleri karşısında zayıflayınca turistler ve gurbetçiler en kıyak tatil yapılacak ülkenin Türkiye olduğu kanısına vardılar. Böyle olunca ülkedeki, daha doğrusu bu ülkenin en yoğun şehri İstanbul ilindeki insan nüfusu arttığında belli sayıda olan taksiler insanların ihtiyacını karşılayamamaya başladılar. Taksicilik yapmak ilgili kanunlara göre belli kurumların onayına bağlıdır. Ve UKOME yani Ulaşım Koordinasyon Merkezi adlı bir kurum taksi sayısı ile ruhsatların sayısını, hani o plakalar var ya işte onlar, bunları belediye ile oy kararı ile birlikte belirleyen kurumdur. Bu kurum taksi plakalarını bin dokuz yüz doksanlardan beri artırmamakta direnmektedir. Buna karşı hiç kimse de bir şey yapmamakta ve yapamamaktadır. Aslında yapılacak çareler vardır. Hem de öyle hukuk dışı filan değil. Gayet hukuki çerçevede çareler vardır. Onları anlatacağım ama önce alem denilen bu bitirim dünyasının raconlarını size göstereyim. Şimdi bu taksi plakaları sınırı tutuluyor demiştik bir kurum tarafından. Kimdi o? UKOME. Ne oldu peki? Ekonominin değişmez kuralıdır. Nedir o? Az olanın değeri artar. Bugün paranın da değerinin düşmesi para miktarının piyasada fazla dolaşması yüzündendir. Bu enflasyonu artırır ve çok olanın değerinin azaldığı için fiyatlara baskı yapar, fiyatların artmasıyla çözüm sağlanır vesaire. Neyse, genel ekonomi kuralını bilmeyenler için anlattım burayı. Sonuçta taksi ruhsatlarına geri döneceksek bin dokuz yüz doksan bir Özal döneminden beri ne hikmetse artırılmasına izin verilmeyen ve az olan bu ruhsatlar alınıp satılmaya ve birileri arasında dönmeye başladı. Sonuçta diyelim ki aynı kişi belki taksicilik mesleğini bırakmak istiyordu. Ondan boşalanın yerine başkası geçecekti ve bunun çaresi de buydu. Bu tabii işin bürokratik sonucuydu.
Taksi mesleğini sürdürebilmek için böyle olması gerekiyordu. Ruhsatları başkasına vermek. Tam bu noktada altını önemli çizdiğim husus ruhsatın kelime anlamıdır. Ruhsat kelime anlamı olarak izin demektir. Yani taksi ruhsatı olan plakalar izin belgesi niteliği taşıyor. Peki sen devletin kurumu olarak izin verme kim tarafından yetkili kılınıyorsun? Tabii ki de seni seçenler tarafından. Halk yani. Seni seçenler tarafından yetkili kılındığın bir yetkiyi seni seçenlere karşı kullanabilir misin? Buradaki izin şartının olmasının sebepleri vardır. İşte trafiğe çıkan kişi bu işe ehil mi falan. Ehliyeti var, sabıkası yok, psikoteknik filan okey. Bunların halk için yani kamu yararı taşıyan kriterler olduğu için bu noktada izin yetkisinin bu kriterler için gerekli olduğu makul. Peki kişinin aracı ehil mi? İşte burada göreceli mevzular başlıyor. İş trafik olunca, araba olunca bu ülkede inanılmaz bir özgürlük kısıtlayıcı uygulamalar ve kanun maddeleri görmeye başlıyoruz. İşte en ufak yanlışta aracın men edilmesi vesaire, mülkiyete el konulması, taksirli suçlarda aracın çekilmesi falan filan. Detaylı geleceğiz. Polis, yedi emin çekiciler, ortak ticaret havuzu. Geleceğiz bunlara. Araç demiştik. Aracının ehil olması sarı olmasından geçiyor mesela. Peki neden? Neden yolcu taşıma mesleğini yapmak için bir insan kendi aracını sarıya boyasın? Neden bu zorunlulukla karşı karşıya kalsın? Bununla sınırlı mı? Plaka çıkarmıyorum diyor izin veren. Sen de plaka rantına girip deli bir para vermek zorunda kalıyorsun ya da kiralıyorsun. Aksi halde izin alamazsın. Şimdi izinin maksadı halkın yetkili kıldığı bir kurum tarafından halkın özgürlüklerini kısıtlamak mı yoksa işe ehil olan kriterleri sağlamak mı? Burada mevzu karışıyor. Çünkü işe ehil olan kriterler bahanesiyle insanların anayasal hakkı olan çalışma hakkı kısıtlanıyor. Ruhsatın kelime anlamını ve mahiyetini ruhsat sınırı tutulması ve daha da önemlisi ruhsatın plakalara verilmesi sayesinde değiştirdiler. Ruhsatın kelime anlamı aslında evrilerek mala ve mülke dönüştürüldü. Mal alınıp satılabilen bir değerli eşyadır. E ruhsat eğer kişinin ismine bağlı olsaydı bu kişiyi alıp satmak olamayacağına göre, nedense eski çağlardaki köle pazarı geldi aklıma, ruhsatın plakaya verilmesi tam bu noktada tekelciler için bir çözüm oldu işte. Taksi plakaları da bir ev ki hatta ortalama bir mahallede iki artı bir ev bile değil. Lüks sayılabilecek alelade bir semtteki iki artı bir evin fiyatıyla eşdeğer fiyatta rantiyeye girdi. Yani bir plaka bugün yedi sekiz milyon T L. Bir plaka yedi sekiz milyondan başlıyor. Ya buna gücü yetenler bu plakayı satın aldı ya da gücü yetmeyenler kiralamaya başladı. Bu noktada dikkatinizi çekmek istediğim bir firma var. Kale Taksi. Duyan duymuştur bu firmayı. Bu firmanın elinde binlerce taksi plakası var. Düşünsenize, belki uygun fiyatla, belki ücretsiz babadan oğula kalmış olan bu plakalar adamların elinde çok ciddi fiyatlarla bir rant oluşturmaya başladı.
Bu adamlar galericiye kiraladı, galerici de taksi şoförlerine kiralayarak silsile şeklinde tepeden halka inen bir sistem oluverdi bu sistem. Oysa ruhsatlar kişiye verilseydi ne olacaktı? Bir kişi taksiciliği bıraktığı zaman onun ruhsatı iptal edip yerine gelecek olana yer açılmış olacaktı. Bu kişi de ruhsat almak için rantiye havuzuna düşmemiş olacaktı. Yani ruhsatı iptal eden kişi plakada olduğu gibi atıyorum Ahmet Yılmaz'ın ruhsatını Mehmet Yılar'a satamayacaktı veya tam tersi. Çünkü Mehmet Yılar o ruhsatı alabilmek için Ahmet Yılmaz'a bağlı olmayacak, kendi ehil olduğu kriteri açıklayacak ve kendi ismiyle alınıp satılamayan ruhsatı almaya hak kazanacaktı. Ancak ruhsatların plakaya verilmesiyle bir bahane oluşturularak nedense bu kez ruhsatlar alınıp satılabilen, kiralanabilen bir mala dönüşüverdi. Ruhsat kişinin ismiyle müsemma olmayıp aracın plakasıyla müsemma değerli bir mal olarak hayatını sürdürmeye devam etti ve ediyor. Yaklaşık doksan bin civarı taksi plakalarının artan nüfus sonucu artırılması talebiyle ilgili halka yakın kanatta yoğun bir kamuoyu oluşmasına rağmen devletin üst kademeleri ve yasama kolunda yani mecliste yer alan bireylerin de milletvekillerinin vesaire taksi plakaları olduğu için bu talepler görmezden gelindi. Bülent Ersoy'un bile sekiz tane taksi plakası varsa siz düşünün başkalarının ne plakaları vardır. Oradan hesap edin. Peki bu taleplerin yoğun sıkıştırması sonucu ne ortaya çıktı? Elbette korsan taksiler. Korsan taksi tabiri üstünde biraz durmak istiyorum. Bu tabir dünya hukukunda tanımlanmış ve kabul edilen bir tabir, bir suç değil, bilir misiniz? Yalnızca Türkiye'de var olan bir tabir olup korsan taksi yasağının biraz sonra söyleyeceğim ağır yaptırımları, mülke iki ay el koyma cezası gibi mülke dokunulmazlık hakkını ihlal eden bir ceza da yalnızca hukuk ülkesi Türkiye'de vardır. Bangır bangır bu cezaya muhatap olan kanun maddesi K T K yani Karayolları Trafik Kanunu ek iki üç madde beni plaka ağaları yazdırdı demektedir de neyse döneceğiz buraya. Ne demiştik? Tepeden aşağıya silsile inen plakalar var. Parıldayan plakalar ve uydurulan yüzde yüz yerli suç korsan taksi. Bu plakalar ağaların oturduğu yerden sattığı veya kiraladığı hiç fark etmez bir değerli metaya dönüşünce aşağıdaki gariban bu plakanın parasını yine satın alsın veya kiralasın hiç fark etmez. Çıkarabilmek için, yani bu kiranın ya da bu satın aldığı parayı çıkarabilmek için kendini zincirlerle İstanbul trafiğine yedi yirmi dört bağlar. Ne tatil yapabilir ne dinlenebilir. Katma değeri olmayan bir demir parçası veya ruhsat gibi devletin iki kurumu onay veriyor diye, sınırlı diye değerli kıldığı belge için en az sekiz on saat çalışmaya başladı. Sadece bu ruhsatın parasını çıkarabilmek için, geriye kalan saatlerde de kendi cebine kar edebilmek için. Ne için çalışıyorsun? Abi vallahi belge için. Ne belgesi ya? Her gün bir belge için sekiz yüz T L çıkarmalıyım. Vallahi mı? Vallahi vallahi emin olabilirsiniz. İşte bu belge sınırı tutulduğu için taksiciler sapıttı. Bu değeri yalnızca kısıtlı olmasından ve haksız yere kısıtlı olmasından mütevellit belge için hamster faresi gibi çarkı döndürdükleri için taksi şoförlerinin ahlaki yapıları darmadağın olmaya başladı. Bir günde çalıştıkları saat trafikte süre yetmediği için Yolcu seçmeye başladılar ki bence seçmeleri gerekir, haklılar. İstemediği taksiye kimse binmeme özgürlüğüne sahipse eğer, onlar da istemediği yolcu almama hakkına sahip olmalılar. Buradaki sorunu tüm millet onların yolcu almaması gibi gördü. Çünkü medya sürekli bize cambaza bak deyip duruyor. E biz de bunu yiyoruz. Arkasını görmüyoruz. Biz sürekli medyada uyuşturucu torbacılarını, suçlu taksicileri görüyoruz ya da hırsızları falan görüyoruz. Ama bunun arkasındaki esas sistemsel mafyalaşmanın sonuçları olduğunu göremiyoruz. Ama taksicilerin kısa mesafe yolcu almamalarına esas sebep trafikte geçen süreyle yakıt, yemekle beraber aha o da ne plaka. Plaka kirası lan. Plaka kirası gibi boş balon değeri sırf başkalarına verilmeyerek oluşturulmuş bir balona verilen yedi yüz sekiz yüz T L gibi bir ücret de varsa bu adam tabii ki yolcu seçecek. Çünkü feci bir İstanbul trafiği var ortada. Tabii tüm taksicileri hepsini kastetmiyorum ama genel olarak bir insan adaletle yaşayamazsa insan kalamaz. Bak insan kalamaz. Adalet veya adaleti bulamasa bile aramasıdır insanı insan yapan. Bunu iyi belleyin dostlar. Taksiciler bilinçsiz oldukları için bu haksız rant düzenini benimsediler ve ekmek böyle kazanılıyormuş aga diyerek normalleştirdiler. Oysa bu belgenin sınırı tutulmasına karşı oluşan yoğun kamuoyuna, yani ekonomik piyasa terimiyle konuşacaksak talebe karşı oluşturulan arz bu kez yasa dışı gerçekleşiyordu. Korsan taksicilik ve taksiler ciddi bir korsan ağı oluşmaya başladı ki bence dediğim gibi isminin korsan olması son derece saçmadır. Serbest taşımacıdır onun ismi. Adam aracını sarıya boyamak istemiyor ve yoldan da yolcu almama özgürlüğüne sahip olmak istiyorsa bunun bir mesleki adı vardır. O da sivil veya serbest servisçiliktir. Taksi ayrı bir şey. Tam bu noktada ne oldu biliyor musunuz? Taksi tekeli artan talep sonucu oluşturulan korsan duraklarına da el attı ve bu taksi tekeli dediğim baronlar bugün hatırı sayılır korsan duraklarının da sahibi durumundalar bazıları. Ama bunu herkes bilmez. Böylece bir tarafı legal, öbür tarafı illegal elinde tutarak ortadaki halkın tüm gayri safi milli hasılasını rant havuzuna almaya başladılar. Yani resmen bir tiyatro düzeni kurarak, öyle ki yasamada korsan taksi yasağı gibi son derece temel hak ve özgürlük karşıtı olan bir kanun maddesi çıkartarak korsan taksicilik olarak adlandırdıkları bu saçma tanımlama ismiyle tanımladıkları bu eylemi, yani bu taşımacılığı yapanlara yirmi bin gibi en üst limitte trafik cezası, ayrıca aracın iki ay gibi bir süre bağlanması, yani trafikten men edilmesini içeren bir kanun maddesini çıkarttırdılar. Ama nasıl olur ki? Korsan duraklarını da satın alıyorlar diyorsun. Bu onların işlerine gelmez. Gelir işte, gelir. İşte rantiyecilik budur. Ne diyordu baron? Hatırlayın.
Altta daima kriz olacak ki üst daima kurtarıcı olarak görülsün.
Yani bir çark oluşturacaksın, onu çevireceksin. Nasılsa şu an İstanbul'da yüz bin üstü korsan taksi var ve ayda yakalanan korsan taksi sayısı dokuz yüz elli bin olsun hadi. Herkes kazanıyor, win-win.
Zaten geriye kalan doksan dokuz bin korsan taksi her gün korsan duraklarına para kazandırıyor. Bunların rakamını da söyleyeyim. Bir günlük para şu an yüz elli T L. Bunu çarpsanıza haftayla ayla. Bir duraktaki en bilineni Turkuaz Taksi'dir. Turkuaz Taksi'de şu anda en az on bin araç varsa bunun aylık rakamı bir milyon dört yüz bin T L ediyor. Hiçbir masrafı olmayan duraktan bahsediyoruz. Koy iki göze ve iki bilgisayar, telefon, tamam bitti. Bunu yöneten birileri yok mu sanıyorsunuz? Siz paradan haber verin. Eğer ortada büyük paralar varsa ve satın almalar varsa orada işte rantiyecilik başlıyor. Peki bu mu yeterli tek başına? Hayır. Burada devletin de bir rolü gerekiyor. İşte devletin mafyanın oluşmasında rol sahibi olduğu noktayı şimdi görebiliyorsunuzdur umarım. Polisler her gün korsan yakalamak için seferber oluyor ama aslında bir Truman Show'u, yani bir tiyatro icra ediyorlar. Farkında değiller. Hiçbir şey bitirmiyorlar. Olan garibana oluyor. Oysa o gariban bu ülkenin sahibi aslında. Nedir bu ülkenin ismi? Türkiye Cumhuriyeti. Cumhuriyet. Cumhur halk demektir. Türkiye halkı yani bu ülkenin adı. Halkın yani bu ülke. Ama halk hep ezilen, birileri de hep ezen. İşte böyle ezen oluyorlar. Oysa onlar halk değil, biziz halk. İşte bu serbest taşımacılığın dünyada denize tükürmenin, yere çöp atmanın bile suç olduğu hukuk ülkelerinde korsan taksi gibi suç olmamasının sonucu olarak ortaya çıkan bir çözüm ülkemize girdi ve halk olarak gerçekten bu halkın ilgisini çekti. Uber. Uber başka ülkelerde rahatça girişimini sürdürüyordu. Öyle ki Amerika'da kendi aracına Uber tabelası işareti yapıştırmayanlara Uber şirketi ceza bile uygularcasına bu işi açıkça yapıyordu. Türkiye'de de Vito'larla bu işi X L olarak yaptı ama ne oldu? İki tarafı da elinde tutan bu rantçılar, yani korsanı da sarı taksileri de elinde tutan rantçılar Uber'den rahatsız oldular. Çünkü Uber'i öyle satın alamazlardı. Uber bir yurt dışı menşeli şirket. Rant bölüşülürdü. Uber de bu piyasaya gireceği için bu akıl almaz rant bölüşülmüş olacaktı. Taksi tekelinin, plaka ağlarının ve korsan duraklarının sahibi olan bu baronların canı sıkıldı. Hemen askerlerine emir vererek taksicileri onlara karşı kışkırttı. Evet, taksiciler plaka ağlarının komutası altındaki fedaileriydi. Taksicileri hem haksızlıkla değeri biçilmiş olan plaka parasıyla eziyorlar hem de yönetiyorlardı. Uber Türkiye'den sivil taşımacılık mesleği için çekildi. Çünkü böyle bir mesleğe Anayasa kırk sekizinci maddede çalışma hakkı olmasına rağmen ve anayasa K T K'dan, yani Karayolları Trafik Kanunu'ndan üstün bir kanun olmasına rağmen, onu yönetecek bir kanun olmasına rağmen izin verilmeyerek aslında hukuki ihlal de yapılıyordu. Peki sonra ne oldu? Bir adam çıktı ve scooterları Türkiye'ye getiren Martı şirketinin sahibi dedi ki ben TAG adında bir uygulama kuracağım dedi. Tek araçla gidelim adlı bu uygulama sivil arabayla giderken yol üstündeki insanları alarak yakıt ücretini paylaşmak amacını taşıyordu. Oğuz Alper Ökten bu projenin kurucusuydu. Bunun adı korsan taksi değil dedi. Bu yine K T K'daki madde, yine K T K'da yani Karayolları Trafik Kanunu'ndaki hatır taşımacılığından besleniyor dedi. Taksiciler yine kıyamet. Hemen ticaret mahkemesinde bir dava açıldı. Şu anda sürüyor. Bu hatır taşımacılığı değil. Para dönüyor burada, rant var, şu var, bu var. Sanki para kazanmak harammış gibi bir algıyla yaklaştılar yine olaya. Ancak Taksiciler bu kez haklıydı. Evet, tagdan kazanılan para yakıt parası bile olsa işin içine para giriyor ise zaten bu kazanç anlamına gelir. Yani sen işe giderken bir insanı yoldan alsan bile zaten normalde cebinden verdiğin, yani maaşından verdiğin parayı adamı taşıdığın için kazancında veriyorsun. Bu hatır için taşımak olmuyor. Yani Oğuz Alper Öktem'in savunması gereken bu maddenin varlığının nasıl bir sorun teşkil ettiği üstüne olması gerekir. Çünkü ortada korsan taksi diye bir suç yok aslında. Uydurulmuş bir suç bu. Üstünde taksi yazmıyor. Sarı değil, sekiz milyon T L plaka ücreti veremiyor diye ve devlet ruhsat vermiyor diye yapılan bir mesleğe yasa dışı diyemeyiz. Aksine o devlet kurumuna sen neden ruhsat vermiyorsun deriz. Sen neden benim arabamı sarıya boyama şartı koşup yoldaki tanımadığım adamı alma şartı da koşup ancak böyle bu işi yapabilirsin diyorsun deriz. Devletin kurumu resmen vatandaşa bu şartı koşarak onun temel hak ve özgürlükleri ve çalışma hakkını engelliyor, kısıtlıyor. Sen neden bana ödeyemeyeceğim veya ödesem bile köle gibi her gün çalışmak zorunda kalarak kirasını ödeyeceğim değersiz bir ruhsata para vermemi şart koşuyorsun deriz. Çünkü bu, bu sistem vatandaşı resmen bir hamster faresi gibi köle haline getiriyor. Bir insan bir gün işe çıkmasa plaka sahibine borçlanıyor. Böyle bir düzen olabilir mi? Bir insanı sen bu kadar çalışmaya muhtaç edebilir misin? Çalışmak istiyorsan köle gibi çalışacaksın diyor. Çalışmak istemiyorsan hiçbir şekilde çalışamazsın diyor. Bunun bir ortası yok mu kardeşim? İnsan özgürce çalışamaz mı? Kendi işini kuramaz mı? Bu insanlar kendi işini yapamayacaklar mı? Sürekli birilerine bağlı mı olacaklar? İşte bunlar esas ihlaller. Yani devletin de kurumu tüzel bir kişiliktir ve devlet de ihlal yapar. Devlet şu an zaten bir ihlal yapıyor. Yani devlet sadece o kurumlardan ibaret değil. Bakın devlet üç tane kola bağlı. Yasama, yürütme, yargı. Bunu defalarca söyledik. Bu bahsettiğimiz kurumlar devletin sadece yürütme kolunu kapsar. Ve çıkarılan kanun, çıkaran kişiler de yasama kolunu kapsar. Bir de yargı kolu vardır, bir de bu üç kolu yöneten arkadaki halk ve toplum vardır. O toplumla da gerekirse referandum yapılır falan filan. Yani devlet hepsidir bunların. Sadece U K O M E veya belediye devlet değil. Devlet aynı zamanda U K O M E ve belediyeyi yargılayan yargı. Ona karşı yasa yapan yasa ve biziz, halk. Bunun hesabını soran halk. Biz hesabını sorarız çünkü biz halkız, devletin sahibiyiz. Eğer kanunlara göre haklıysak tabii ki. Haklıyız çünkü. Bir anayasa var ve anayasa bizim haklı olduğumuzu söylüyor. İki tane maddesi var anayasanın. yirmi üçüncü madde seyahat hakkı, ulaşım hakkı. kırk sekizinci madde çalışma hakkı. Anayasa resmen çıkarılan korsan taksi suçunun aslında anayasaya aykırı olduğunu bize söylüyor zaten. Yani hukuka göre ortada bir suçlama yok ama bu işi serbest olarak arabalarıyla yapanları suçlu gösteriyorlar. Neden? Tekeli korumak için. Tüm sebep sonuç mantık o adamın o işi yapabileceğini gösteriyor. Bir de bunu İstanbul'da yetmeyen taksi sayısına binaen yapıyor ise bu durumda korsan ne oluyor pardon? O zaman her mahallede açılan on restorandan dokuzu korsan, sekizi korsan kafe olsun. Bu iş yerlerinde iki ay mühürleyelim. Devlet ruhsat vermiyor diye seyyar satıcıların tezgahını yıkması da anayasanın kırk sekizinci maddesiyle çelişir. Yani gelip de zabıtaların aslında tezgah yıkması da anayasal bir şey değildir.
Bir insan vergi kaçırıyorsa vergi cezası kesersin. Gidip de o işi yapmasını engellemezsin. O işi yaptı diye yüksek yüksek para cezaları kesmezsin. Vergi kaçırmak ayrı bir suçtur. Vergi ziyaı suçuna tabidir. Bunlar vergi usul kanununda açıkça yazılmıştır zaten. Ayrıca vergi düzenlemesi yapılmayan bir işe karşı da vergi kaçakçılığından da söz edilemez. Çünkü sen devlet olarak devletin yetkili kurumları buna karşı bir düzenleme yapmamış. Yasama kolu buna karşı bir yasa çıkarmamış. O zaman vergi kaçakçılığından bahsedemezsin. Heh, işte bu noktada temel hak ve özgürlüklere müdahale ettiğini biz devletin bazı kurumlarının ve yasamasının çıkardığı bu kanun aslında ne kadar anayasaya aykırı olduğunu görerek aslında insanların temel hak ve özgürlüğüne karşı geldiğini görüyoruz. Burada bir sorun var işte. Korsan taksi bugünlerde taksicilerin araçlarını bağlayan emniyet güçleri aslında açık açık anayasanın yirmi altıncı maddesi olan ulaşım hakkı ve kırk sekizinci maddesi olan çalışma hakkını ihlal ediyorlar. Evet, ben de TAG'ı kullanıyorum. Yolcu olarak biniyorum ve taksi bulamadığım zaman çok ihtiyacım oluyor. Böyle bir güzellik nasıl engellenebilir? Hangi hukuka göre engellenebilir? İnsanların zaten bir buna karşı bir talebi varsa bu arzın oluşması gerekiyor zaten. Sen nasıl bunu engelleyebilirsin? Burada insanlara zarar veren bir şey yok. Kamu zararı yok anlattıklarımız üzere. Kimse bir zarara uğramıyor. Sadece rantçıların kanun dışı hukuku ihlal ederek kurdukları düzen yıkılıyor. Yıkılması da gerek zaten. İşte böyle kafalarına göre ona kısıt, buna engel, buna yasak diyerek bir şeyleri yasal, bir şeyleri de yasak yapıyorlar. Sonra yasak olandan da, yasal olandan da rantını oluşturup yoluna bakıyorlar. Mafya da böyle oluşuyor işte. Bu konuyu neden mafyalaşmakta anlattığımı umarım net anlayabiliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi verdiğim bu taksi meselesi örneğinde devletin kurumları da işin içinde olduğu gibi devletin yasama kolu bile işin içerisinde. Yani devlet olmadan mafya olmuyoru umarım görebiliyorsunuzdur biraz olsun bu örnekten. Bu düzeni korumak için taksi baronları anayasa ile çelişen bir kanun maddesi çıkarttırmış. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. İkinci bölümü de bu konuyla anlatmak istedim. Üçüncü bölümü de yine bu konu veya bu konuya benzer konularla anlatmaya devam edebilirim. İzlentilerimiz devam edecek.